Aa. Hanımefendi saygılar. Beyefendi evde yok mu?
İhsan, e, ka- kapıda eli sopalı bir hırsız var, seni soruyor.
Ne hırsızı ya? İrfan o İrfan. Yıldırım Kuru Temizleme'nin bilardo şampiyonu. <laughs> Ne haber İrfan?
Geldim efendim, hazırım.
İstakan yeni galiba.
Evet efendim, kendi ellerimle yaptım. Özel olarak aşılanmış gürgen ağacından. Bu akşam hepsini oymazsam şerefsizim. Yani hanımlar, oyacağım derken gürgen ağacını kastediyorum. Daha iki tane ıstaka çıkar o ağaçtan. Yarın akşam finalde kemik sesi duyulacak, kemik. Yani kemikten kastım da topların birbirine çarptığında çıkarttıkları ses.
İhsan, hani bu kuru temizlemeciler arası bir turnuvaydı?
Doğru Sevinç.
Peki İrfan Bey ne zamandan beri kuru temizleme sektöründe hizmet veriyor?
Bir haftadır Sevincim. Tanıştırayım. Yıldırım Kuru Temizleme'nin Avrupa Birliği'nden, Kopenhag kriterlerinden ve dış işlerinden sorumlu genel koordinatörü İrfan.
Namı diğer maskeli bilardocu Zorro İrfan. Angar!
Sizin haberiniz yok. İrfan Harvard Üniversitesi'nde bilardo şampiyonuymuş.
Harvard değil efendim, Harvard.
Ne pırtsa işte.
Efendim ayıptır söylemesi, bendeniz Amerika'dayken başarıdan başarıya koştum. Bunlardan bir tanesi de naçizane bilardo dalındaydı. Hatta Amerikalılar aralarında söylenti çıkartmışlar bu İrfan'ın ıstakası büyülü diye. Ya ülkenin dört bir tarafından zencisi, beyazı, yaşlısı, genci, doktoru, vejeteryanı, anası, kızı sırf benim ıstakamı görmek ve ellemek için koşarak gelirlerdi.
<clears throat> Tamam İrfan, galiba mesajı aldık.
Hadi size kolay gelsin. Gidelim.
Kostümün pek şık İrfan. Nereden esti?
Teşekkürler efendim. Bendeniz Amerika'dayken kazandığım her müsabakadan sonra rakibimin sırtına ıstakamla İ harfini çizerdim. Zorro'dan ilham alarak. O yüzden böyle.
Tamam, Tahir de geldi mi takım tamamdır. Aha, kesin o.
Ya ne iyi adammış. Adını an, çomağı hatırlar.
Efendim. Ha Tahir, neredesin ya? He? Ne demek gelemiyorum? Nereye diyorsun ya? Nereye gelemiyorsun? Nasıl gelemezsin kardeşim? Annen mi hasta? Bana ne ya, hastalığın sırası mı şimdi? Annen kaçmıyor ya, maç kaçıyor ama. Tahir yapma gözünü seveyim. Sen gelmezsen biteriz, mahvoluruz. Hayatımız kayar. Sana ihtiyacımız var koçum, hadi. He? Aman be, gelmezsen gelme. Sana ihtiyacımız yok bizim.
Oh, gelmiş mi, hazır mı?
Sen beni nerenle dinliyorsun ya? Gelemiyor mu zıbıdı?
Neden?
Anası hastaymış. Haklı tabii kadıncağız. Böyle evlat adamı veremeder. Rezil olacağız şimdi herkese.
Evlat işte evlat. Rezil de eder, verem de. Ya bir şey daha ederdi ama ne?
İrfan, Allah'ını seversen sus. Ya nereden bulacağız şimdi biz yeni bir adam ya? Rezil olacağız ya.
Buldum.
Kim?
Vezir.
Vezir de eder evlat.
Senin üstüne gürgen ağacı düşsün. Her tarafı kemik sesleri kaplasın inşallah, he mi? Of ya, of be!
Bu Tahir iyi bilardocuydu galiba ha?
Tabii efendim, İstanbul üçüncüsüydü.
Yapma ya. Ne iş yapıyordu senin şirkette?
Anadolu yakası askı takma sorumlusuydu.
Askı mı takıyordu?
Sensin askı. Yok öyle bir iş. Uydurdum.
Ama güzel uydurmuşsunuz vallahi, bravo. Bakın nasıl astı takımı.
İrfan, oraya gelirsem seni bir oyarım, en az bir düzine ıstaka çıkarırım senden. Benim hemen eli ıstaka tutan birini bulmam lazım. Hiç aklıma gelmiyor öyle biri. Nereden bulacağım ya? Senin aklına biri geliyor mu Yorgo?
Ee, ben sana yardım edebilirim İhsan.
Nasıl, bilardo oynayan birini mi tanıyorsun?
Evet. Ben.
Sen. Bilardo. <laughs>
<laughs>
Çok güzel. Duydun değil mi?
Duymadı.
Neden gülüyorsun o zaman?
O kadar güzel gülüyordunuz ki ben de eşlik etmek istedim. Aa.
İyi de sen niye gülüyorsun İhsan? Ne yani? Ben bilardo oynayamaz mıyım?
<laughs> Ya Yorgocuğum, sen bilmiyorsun, ben sana anlatayım. Bilardo oynamak için eğilmen gerekiyor. Sen bu dubleks balkonlu barbekülü terasınla nasıl eğileceksin ya?
Öyle deme İhsan. Bizim de ıstaka sallamışlığımız var zamanında.
Ya bu ya. Nereye? <laughs> Ucuna misine bağlayıp Halice mi?
Ayıp oluyor ama İhsan. Biz de bilardoyla çok haşır neşir olduk zamanında.
Ya bu ya. Ne zamandır bilardo oynuyorsun sen?
Bilardoya sekiz yaşında başladım.
Aman yarabbi, ben sekizimde ıstaka görsem engerek yılanı sanırdım.
Bir dakika ya. Sen o zaman bayağı usta bir bilardocusun.
Usta ne demek efendim? Sekizinde başlamış. Bilardonun Mozart'ı mübarek Mozart.
Bırak şimdi zartı zurtu be. Sen geçen maçta yabancı transfer istiyordun ya. Aha işte yabancı transfer. Yorgo, tebrik ederim, takıma alındın.
Harika.
<laughs> Şimdi o apak kuru temizlemeye haddini bildireceğiz.
Hem biraz e, egzersiz yapmış olurum ha. E, bu arada biraz su topladım da.
Ne suyu be, Van Gölü'ne döndün, Van Gölü'ne. Hadi git üstüne bir şey giy.